Bir zamanlar küçük bir kasabada Leo adında neşeli bir köpek yaşarmış. Leo'nun tüyleri altın sarısı, gözleri ise kocaman ve parlakmış. Her sabah erkenden kalkar, sokaklarda koşturur, kuşlarla oynarmış. Bir gün kasabanın çocuk parkına doğru yol alırken salıncakların altında minik bir kedi görmüş. Bu kedinin adı Yulaf'mış. Yulaf, gri beyaz tüyleri ve kocaman yeşil gözleriyle çok sevimliymiş ama biraz utangaçmış. Leo kuyruğunu sallayarak Yulaf'a yaklaşmış. "Merhaba," demiş neşeyle. Yulaf önce biraz geri çekilmiş ama Leo'nun dostça bakışlarını görünce cesaretlenmiş. "Merhaba," diye mırıldanmış usulca. O gün parkta birlikte vakit geçirmişler. Leo, Yulaf'a top yuvarlamış, Yulaf da ağaç dallarına tırmanıp Leo'yu şaşırtmış. İkisi de çok eğlenmiş ve o andan itibaren ayrılmaz arkadaş olmuşlar. Bir sabah Leo sokakta bir parça ekmek bulmuş, hemen aklına Yulaf gelmiş. Koşarak parka gitmiş ve ekmeği Yulaf'la paylaşmış. "Al, senin de karnın doysun," demiş gülümseyerek. Yulaf minik patileriyle ekmeği almış ve teşekkür eder gibi miyavlamış. O günden sonra Leo ne zaman bir şey bulsa Yulaf'ı düşünürmüş. Bazen bir parça peynir, bazen bir balık kemiği, hepsini Yulaf'la paylaşırmış. Bir gün parkta oyun oynarlarken karşıdan iki büyük köpek gelmiş. Bu köpekler kocaman dişleri ve hırlayan sesleriyle Yulaf'ı korkutmuş. Yulaf titreyerek bir ağacın altına saklanmaya çalışmış. Ama Leo arkadaşını korumak için hemen öne atılmış. "Yulaf'a dokunmayın," diye havlamış cesurca. Büyük köpekler Leo'nun kararlı duruşunu görünce geri adım atmış ve sonunda uzaklaşmışlar. Yulaf ağacın altından çıkıp Leo'ya sarılmış. "Teşekkür ederim Leo, sen benim en iyi arkadaşımsın," demiş. O günden sonra Leo ve Yulaf'ın dostluğu daha da güçlenmiş. Her gün parkta buluşur, oyun oynar, yemeklerini paylaşır ve birbirlerini korurlarmış. Kasabadaki çocuklar bile onların hikayesini anlatır olmuş. "Leo ve Yulaf gibi arkadaş olmalıyız," derlermiş. Ve böylece bu iki sevimli dost kasabanın en güzel masalı haline gelmiş.